Arkadaşlar merhaba. Burada oyuncularımız var. Size oyuncularımızı tanıtacağım. Burada Yanlış Aktürkoğlu. Burada Manuel var. Manuel Akanji var burada. Burada Erling Haaland, Luke Shaw, Romelu Lukaku, Chiesa, Barisic, Livakovic, Sergej, Harry Kane, Kimmich ve Pellegrini var arkadaşlar. Oyuncularımız bu kadardı arkadaşlar. De Bruyne var. Victor Nelsson, Lukaku falan var arkadaşlar. Oyuncularımız bu kadar. Biraz bakın arkadaşlar.